Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Mealim-i Sünnet-i Nebeviyye'nin dersine devam. An Aişe kâlet kânet ahabbe'ş-şuhuri ila Resulillah en yasûmehu Şa'ban thumme yasiluhu bi Ramazan. Hazreti Ayşe Ümmül Müminin, Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam en çok Şaban ayında oruç tutmayı severdi. Şaban ayı şimdi, bugün yarın biter. Ve bunu Ramazan ayına yapıştıracak kadar oruç tutardı. Onun için ben daimen gençlere diyorum, bir adam oruç tuttuğu anda engelleme. 3 aya has oruç yok fakat tuttuğu anda tutsun. Genel kaide-i külliyeler var. <clears throat> An Ebi Hureyre, Ravi Ebu Hureyre'dir. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, İza intasafe Şa'banu fela tasumu. Şaban'ın 15'e geldiği anda, intasafe yarı 15, kaç gün oruca kaldı? 15 gün. Artık son 15'i tutmayın, mekruhtur. Menhi anhudur. Genel kaide kural bu. Fakat adam daimen oruç tutuyor. Muvasala yapmak istiyorsa caizdir. An Ayşe kâlet kânen nebi yeteharra savmel ithneyni vel hamis. Asas çağrıcı bunu yerine getirmesi güzeldir. Allah Resulü yeteharra, yani gayret ederdi. Ne yapardı? Pazartesi, perşembe günleri, hamis ve isneyn oruç tutardı. Gayret ederdi. Çünkü bu günlerde Müslümanların ameli, defteri arz edilir. Allahu alem. An Ebi Hureyre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, tu'radul a'malu yevmel ithneyni vel hamis. Dedim ya, çıkıyor. Perşembe günü, pazar günü ameller Allah'a arz edilir. Melekler tarafında. O adam da, çağrıcı mümin de o günde eğer oruçluysa ne mutlu.
Fe uhibbu en yu'rada ameli ve ene saim. İstiyorum ki Peygamber aleyhissalatu vesselam dediler, amellerin melekler tarafında Allah'a arz edildiği anda o gün oruç olmasını, oymasını severim dedi. An Sa'id ibnül Museyyeb. Hayır, Museyyib'dir. Sa'id ibnül Museyyeb değil. Museyyib. Tabiinlerden müçtehit, Ebu Hureyre'nin damadı, yanında Zeynep vardır. Ennehu suile an raculin nezere siyame şehrin hel lehu en yetetavva. Said ibnül Museyyib Medine'de kalan bir zattır. Değerli bir İslam öncüsü, Medine camisi ile evin arasında 40 sene ders verdi, hiçbir yere gitmedi. Böyle takvada öncü ha. Birisi ona soru sordu. Bir adam nezere adak yaptı. Sıyame şehrin. Ben bir ay oruç tutacağıma adak, yani nezr etmiş. Hellehu en yetetavva. Sünnet de yapabilir mi? Bak kenarından nezr etmiş, bir ay oruç tutacak. Onunla beraber sünnet kılabilir, yani tutabilir mi sünnet oruçlar? Kâle Sa'id liyebde bin nezri kablen yetatavva. Önce nezrinle başlasın. Tatavva etmeden evvel. An Süleyman bin Yesar mislu zâlike. Süleyman da aynen böyle fetva vermiştir. Yarın Allah'ın izniyle hac meselesine gidilir. Velillahi alen nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila. Bak burada tüm oruç, ya eyyühellezine amenu, namaz, ya eyyühellezine amenu, hac geldiği anda size önemli bir soru. Velillahi alen nas dedi. Ama başka ayetlerde de Tevbe suresinde müşrikler hacca gidemez. Bu inceliği nasıl anlayacaksın? Allah niçin alen nas dedi, alel müminin demedi? Önemli bir noktadır. Hac ile ömre gelecekte bu soruya da cevap bulmaya gayret edin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.